Olması münasebetiyle özellikle camilerden çok fazla şikayet alıyoruz.
Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri sağlıksız koşullarda yiyecek üreten ve bunun satışını yaparak vatandaşın sağlığını tehlikeye düşüren seyyar satıcılarla mücadele ediyor. Kabahatler Kanunu'na göre satıcıları uyaran ve gerekirse cezai işlem uygulayan ekipler çalışmalarını Emniyet Müdürlüğü ile ortaklaşa sürdürüyor. Çalışmalar sırasında yasalara uymayan satıcılarla sürekli sorun yaşadıklarını ifade eden Zabıta Dairesi Başkanlığı yetkilileri bu sebeple denetimlerin kolluk kuvvetlerinin desteğiyle sürdüğünü belirtti. Özellikle pandemi döneminde açıkta satış yapmanın sağlık açısından büyük risk oluşturduğunu belirten yetkililer, vatandaşları da seyyar satıcılardan alışveriş yapmamaları konusunda uyardı. Amaçlarının vatandaşın sağlığını korumak ve kayıt dışı ekonomiyi önlemek olduğunu ifade eden yetkililer, kent genelinde seyyar satıcılara asla müsaade edilmeyeceğini, bu konuda vatandaşların da hassas davranması gerektiğini belirtti.